Mary Carlson 1974 yılında Filipinler'de doğdu. Annesi, Mary'nin Amerika Birleşik Devletleri'nde başarılı bir gelecek için daha iyi bir şansa sahip olduğuna inanıyordu, bu nedenle kız bir Amerikan askerinin ailesine gönderildi. Bu ailede Mary'nin hemen arkadaş olduğu Esther adında bir kız çocuğu daha vardı ve ayrılmaz arkadaş olmuşlardı. Mary şok edici gerçeği öğrenene kadar birkaç yıl geçti, onu evine alan Amerikalı askerin biyolojik babası olduğu ortaya çıktı. Bu da Esther'in onun kız kardeşi olduğu anlamına geliyordu. Her iki kız da büyüyüp ailelerinin evinden ayrılma zamanı geldiğinde, birlikte Florida'ya taşınmaya ve bir daireyi paylaşmaya karar verdiler. Seçtikleri daire bir karaoke kulübünün hemen arkasındaydı ve kısa sürede takılmak için en sevdikleri yer haline geldi. Mary her zaman pembe giymeyi severdi. Taşındıktan sonra kızın hayatına aşk da girdi. Mary kısa sürede bir adama aşık oldu ve kısa sürede evliliğe giden bir ilişkiye başladılar. Bu aşkın sonucu, Perez adını verdikleri ortak kızları oldu. Adamın adı ise Wefti ama soyadı bilinmiyordu. Mary profesyonel olarak hayalini gerçekleştirmek için FBI'ya katılmayı hedefledi. Kız ceza hukuku okumaya başladı ve eğitimini tamamladıktan sonra kariyer basamaklarını yavaş yavaş tırmanmak için bir memur pozisyonuna girecekti. Ne yazık ki tüm bunların o kadar kolay olmadığı ortaya çıktı. Her yeni adımda terfi etmek daha da zorlaştı ve sonunda Mary işini bırakmak zorunda kaldı. Mary'nin günlük yaşamındaki sorunlar her geçen yıl daha da kötüleşiyordu. Mücadele ediyordu ve muhtemelen gençliğinde yaşadığı ve baş edemediği bir cinsel saldırının ardından ortaya çıkan ruh sağlığı sorunları vardı. Bunun sonucunda Mary kendini ve ardından kocası Wef'i sevmeyi bırakarak karşılıklı rıza ile boşandılar. Polislik işini kaybetmesi ve istikrarlı yeni bir iş bulamaması Mary'nin bir anne olarak başarısız olduğunu fark etmesine yol açmıştı. O ve Jeff, bir erkeğin kızlarına daha iyi bakabileceği konusunda hemfikir olurlar ve böylece küçük Perez babasının bakımına verilir. Eski eşler çok fazla dava açmadan, mümkün olduğunca kolay ve hızlı bir şekilde bu işi halletmişlerdi. Çocuğun iyiliği için gerçekten ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Jeff ve Mary iyi bir ilişki sürdürmeye devam ettiler. Adam onu her zaman destekledi ve Mary de kızını ziyaret etti ve her doğum günü partisine katıldı.
Zorluk ve umutsuzluk dolu uzun bir arayıştan sonra Mari sonunda sorunlarıyla başa çıkmasına yardımcı olacak bir şey bulmayı başardı, bu inançtı. 40 yaşındaki James Flanders tarafından kurulan Kari Emerald Kilisesi'nin yardımıyla Tanrı'ya döndü. Mari kilisedeki ilk saniyesinden itibaren hoş karşılandığını hissetti. Basit bir kot pantolon ve gömlek giymiş olan karizmatik James'in vaazının ilk sözlerinden itibaren neredeyse herkesi büyülemesine şaşmamak gerekti. Aslında bu kilise, kelimenin geleneksel anlamıyla sıradan bir kiliseye benziyordu, cemaat alçak bir binada toplanıyor ve sandalyelerin birkaç sıra halinde dizildiği salondaki herhangi bir koltuğa oturuyordu. Bu sırada haç şeklinde bir kürsünün yanında durmakta ve etrafında saksı bitkileri bulunmaktaydı. Florida'da bulunan kilise, James ve eşi Tanya tarafından sıfırdan inşa edilmişti. Bu ikili cömert karakterleri ve kocaman yürekleriyle tanınıyordu. İhtiyacı olan herkese her zaman yardım etmeye hazırlardı. Mari yeni bir aile bulması gerektiğini fark etti. Bu kilisenin üyeleri pazar ayinleri dışında bile yakın temas halinde olma eğilimindelerdi. Yeni bir aile bulmanın kıza gerçekten çok yardımcı olduğu görüldü ve her geçen gün daha da neşeli hale geldi. Ayrıca Mari kilo almaya da başladı. Çevresindekiler tekrar hamile olduğunu öğrendiklerinde bu durum şaşkınlık oluşturdu. Mari hamileliğini neredeyse sonuna kadar sakladı. Haziran 2011'de 37 yaşındayken Gires adını verdiği ikinci kızını doğurdu. Tabi bu çocuğun babasının kim olduğu sorusu ortaya çıktı. Ancak ne yazık ki cevap pek de iç açıcı değildi. Bebeğin babasının Mari'nin çok kısa bir süre görüştüğü bir adam olduğu ortaya çıktı. Bu adam Mari'ye iğrenç bir şekilde davranıyordu, onu dövüyor ve aşağılıyordu. Mari hamile kaldığında da ortadan kayboldu. Bu zor durumun ardından Mari tekrar kiliseye döndü. Flanders ailesi onu ve kız bebeğini yanına alarak her ikisine de baktı. Doğumdan sadece 3 ay sonra Mari sosyal medya sayfasında şok edici bir mesaj yayınladı. Mari, kimsenin onu caydırmaya cesaret edememesi için, kimseye söylemek istemediği planını gerçekleştirmek için şehri terk etmesi gerektiğini açıkladı. Bu mesajda ayrıca tüm ailesini sevdiğini ve temelde belirsiz bir süre için veda ettiğini söyledi. Çok geçmeden ayrılışıyla ilgili korkutucu bir ayrıntı ortaya çıktı. Mari, 3 aylık kızı olmadan şehirden ayrılmıştı. Kız kardeşi Esther bir şeylerin ters gittiğini hemen fark etti. Ayrıca kızını James ailesine bırakmış olması Mari'nin çevresindeki herkese son derece garip gelmişti.
Neden çocuğunu ailesine ya da eski kocasına değil de onlara bırakmaya karar verdiği herkes için açık değildi. Marie'nin eski kocası Jeff de haberi öğrendi ve Marie'nin daha önce ilgisiz bırakmamaya çalıştığı 7 yaşındaki kızları Perez'i ziyaret etmeyi bırakması karşısında son derece şaşırdı. Bu yüzden Marie birbirleriyle iletişim kurmayı kesti ve ona ulaşmak imkansız hale geldi. Tüm bunlar ailesini çok korkuttu ve sonunda bu kayboluş korkunç olaylara yol açtı. Eski karısı için ailesinin geri kalanı kadar endişelenen Jeff, onun kaybolduğunu polise bildirmeye karar verdi. Mesajı gönderdikten bir hafta sonra ve kadın kendisiyle irtibatı kestiği anda, 25 Ekim 2011 tarihinde polis raporu tutuldu. Elbette o yaştaki kadının çevresinden uzaklaşma hakkı vardı. Ancak polis durumun peşini bırakmadı ve kadının kaybolma koşullarını araştırmaya karar verdi. Araştırmacılar, Marie'nin önceki mesajlarını inceledikten sonra, son mesajındaki üslubun daha önce yazdıklarından çok farklı olduğunu fark ettiler. Hemen, son gönderinin Marie tarafından yazılmadığına dair bir teori ortaya çıktı. Ancak, bunu kim yapmış olabilir ve neden birisi kadının ortadan kaybolmasını isteyebilirdi? Soruşturma sırasında, Marie'nin karmaşık bir ilişkisi olan Grace'in babasının kimliği konusunda poliste şüpheler vardı. Ancak ne kayıp Esther'in kız kardeşi ne de polis bu varsayımı doğrulayamadı ya da yalanlayamadı. Marie'nin doğru zaman geldiğinde kendi başına gitmiş olabileceği yönünde spekülasyonlar başladı. Polis memurları başlangıçta bu teoriyi dikkate almadı ve bu da soruşturmayı yavaşlattı. Ancak, çeşitli ipuçları onları Flanders Kilisesi'ne yönlendirdiğinde bu fikri tekrar gözden geçirdiler. Flanders Kilisesi üyeleri, polis memurunun Tanya ve James ile yaptıkları görüşmede Marie'nin daha önce de bir süreliğine ortadan kaybolduğunu ve hiçbir şey olmamış gibi geri döndüğünü söylediler. Ayrıca Marie'nin bipolar bozukluğu olduğunu ve bunun da ruh halindeki dalgalanmaları açıkladığını belirtmişlerdi. Kaybolmasından birkaç hafta önce Marie depresif bir dönem geçirmiş, ancak bu kez kullanmayı bıraktığı ilaçları almaya başlamıştı. İlaçları aldıktan sonra Marie, Flanders Kilisesi üyelerinden kendini iyi hissetmediği için kızına bakmalarını istemişti. Onlar da kabul etti ve Tanya ile Grace alışverişe giderken Marie yatmaya gitti. James eve döndüğünde Marie ve arabası ortalıkta görünmüyordu. James kadının odasında bavullar dolusu eşya buldu ve bu da soru işaretlerine yol açtı. Marie gitmek istediyse neden eşyaları alıp onlara haber vermedi? Marie'nin ilaç kavanozunun da boş olduğu anlaşıldı.
Flanders Kilisesi Marie'yi aramaya koyuldu ve otoparklar ve havaalanı da dahil olmak üzere şehirde kapsamlı bir araştırma yaptı. Sonunda Wames'in aklına havaalanı otoparkındaki kamera kayıtlarını kontrol etme fikri geldi. Ne yazık ki kameraların bozuk olduğu ortaya çıktı ve hiçbir kayıt yoktu. Marie'nin kayboluşu artık bir cinayet vakasıydı ve polisin Marie'nin bebeğinin babası olan gizemli adamın izini bulması gerekiyordu. Bunun için de dikkatlerini tekrar Flanders Kilisesi'ne çevirmeleri gerekiyordu. Kilise üyeleri Marie'nin kürtaj yaptırmak istediğini ortaya çıkarmış, bu da Flanders'ların protestolarına neden olmuştu. Çiftin halihazırda bir yetişkin çocuğu olmasına rağmen, her zaman ikinci bir çocuk sahibi olmayı hayal etmişlerdi. Hatta bir kilise üyesi, Flanders'ların Marie için yaptıklarına karşılık Grace'in onlara bir hediye olduğunu söyledi. Bu oldukça ilginç bir dedikoduydu ama yine de bebeğin babasının kim olduğu sorusuna yanıt vermiyordu. İşte o zaman Marie'nin eski kocası Jeff tekrar devreye girdi. Hayır, bebeğin babası o değildi. Ancak Marie'den aldığı bazı ilginç bilgiler vardı. Marie'nin kızı Perez'i evinde ziyaret ettiğinde karnını fark ettiğini ve bunun nasıl olduğunu ve bebeğin babasının kim olduğunu sorduğunu söyledi. Marie, artık çocuk sahibi olamadıkları için Flanderslar için taşıyıcı annelik yaptığını söyledi. Bu hikaye daha önce bilinenlerden çok farklıydı. Müfettişler olayın iç yüzünü araştırmaya devam ederken, Tanya'nın aynı zamanda kilise üyesi olan yakın arkadaşlarıyla temasa geçtiler. Ona sırrını saklayacaklarına dair söz verdiler. Ancak müfettişlere tüm bilgileri verdiler. Çüde yüksek sesle Grace'in babasının Wames'ten başkası olmadığını söyledi. Suni döllenme olmadığı, tamamen doğal olduğu ortaya çıktı. Ve Wames'in karısı Tanya sessizce izlemek zorunda kaldı. Flanderslar bu şekilde defalarca müfettişlerin dikkatini çekti ve ardından sorgulanmak üzere geri çağrıldılar. Ancak sadece Tanya sorgulanmak üzere çağrıldı. La bu bilgiyi doğruladı ve gebe kaldığı sırada aynı odada olduğunu ekledi. Kadın, her şeyin üç tarafında rızasıyla gerçekleştiğini ve asıl önemli olanın seks değil, insanlar arasındaki ilişki ve daha yüksek hedefler olduğunu söyledi. Daha sonra Wames'in Marie ile birden fazla kez cinsel ilişkiye girdiği ve aslında bunun daha çok, çok eşlilik olduğu ortaya çıktı. Hatta Marie'nin kocaman göbeğiyle, Tanya'nın ise hamile görünmesi için kıyafetlerinin altına balonlar yerleştirilmiş bir fotoğrafının yer aldığı bir bebek partisi bile düzenlediler. Belli ki bu, kutlamanın sadece Tanya için olduğunu açıkça göstermek için yapılmıştı.
Bunun ardından Tanya'nın arkadaşları tekrar sorgulanmış ve soruşturmaya yeni bilgiler verebilmişlerdi. Tanya, Mari'nin tüm bu durumdan memnun olduğunu iddia etse de, bu durum belli ki bir noktada değişmişti. Grace doğduktan sonra Mari'nin içinde annelik duyguları uyanmıştı ve çocukluğundan o kadar kolay vazgeçemezdi. Tanya'nın arkadaşları, Mari'nin bebeği Tanya'ya vermek istemediğinden ve aynı zamanda kocasını, yani Wames'i ondan çalmak için planlar yaptığından şüphelendiklerini açıkladılar. Bu ifade ve spekülasyonlar Tanya'yı şüpheliler listesinde birkaç basamak birden yükseltti, çünkü gerçekten de Mari'nin ortadan kaybolmasının ardından Tanya'nın tüm sorunları kendiliğinden ortadan kalkmıştı. Küçük Grace'i tek başına büyütebilecek ve sevilen bir eş olarak kalabilecekti. Mari'nin kaybolmasından 2 ay sonra, müfettişler halen GPS kullanarak onu, Wames'i ve Tanya'yı izlemeye çalışıyorlardı. Bunun 2011 yılında olduğunu ve verilerin o zamanlar şimdikinden çok daha az doğru olduğunu belirtmek gerekir. Soruşturma, telefonlarından gelen ve giden aramaların ve SMS'lerin analiz edilmesine dayanıyordu. Mari'nin havaalanında James ile birlikte olduğu, Tanya'nın ise yanlarında olmadığı tespit edilmişti. Kısa bir süre sonra, zaman zaman James adına konuşan Jason adında genç bir rahip müfettişlerle konuşmak istedi. Jason polis memurlarına bir keresinde Wames'in başka bir kilise çalışanıyla konuşmasına kulak misafiri olduğunu söyledi. Bu konuşma Mari'nin kaybolmasının hemen ardından gerçekleşmişti. Konuşma sırasında James endişesini ve üzüntüsünü dile getirmiş ve kadının kaybolması nedeniyle ülkeyi terk etmesi gerekeceğini itiraf etmişti. James ayrıca ayrıntı veremeyeceğini ancak yaşananların korkunç olduğunu belirtmişti. Bu süre zarfında James ciddi bir depresyona girmiş ve hatta 10 gün boyunca bir kliniğe yatırılmak zorunda kalmıştı. Onun yokluğunda Jason onun yerini almış, bu da kilise üyeleri arasında söylenti ve dedikoduların yayılmasına neden olmuştu. O anda Jason çok eşliliği öğrendi ve bu bilgi onu derinden sarstı. Daha sonra patronuyla yüzleşmenin hayatının en zor dönemi olduğunu itiraf etti. James hastaneden ayrıldığında, Jason ona doğrudan Mary ile olan ilişkisini sordu ve o da hem Mary hem de karısıyla yattığını gizlemedi. James daha sonra, ortadan kaybolmadan kısa bir süre önce Mary ile büyük bir tartışma yaşadıklarını ve hatta kavgaya bile yol açtıklarını ekledi.
Bununla birlikte, o sırada Mari'nin hayatta ve iyi durumda olduğuna dair güvence verdi. Lason'un ifadesinin ardından James, Tanya ve Gires şehri terk ederek Arizona'ya gittiler. Bu kaçıştan birkaç gün önce Mari'nin ailesi Flanders'lardan bazı kayıp eşyaları kendilerine vermelerini istemiş ve onlar da bu isteği yerine getirmişlerdi. Böylece müfettişler Mari'nin telefonunu ele geçirdiler ve bu telefonda pek çok yararlı bilgi olabilirdi. Ancak telefonun büyük bir kısmı silinmişti. Polis memurları yedeklerin yardımıyla bazı parçaları geri yüklemeyi başardı. Sadece mesajların silinmesi bile şüphe uyandırıcıdır ve kurtarma yardımıyla bunu teyit etmek mümkün olmuştur. Telefonda ayrıca Wames'in insanlara altın ve gümüş satın almalarını önerdiği bir videoda bulundu. Bu insanları değerli metallere yatırım yapmaya teşvik eden benzer kuruluşların en ucuz reklamıydı. Soruşturma sırasında polis isimsiz bir ihbar aldı. Kimliği belirsiz bir adam, Flanders'ların Mari'nin cesedini evlerinin bahçesine gömdüklerini bildiğini söyledi. Derhal uzmanlar gönderildi, sinema uzmanları ve hizmet köpeklerinin katılımıyla kazılar yapıldı. Ancak ceset hiçbir zaman bulunamadı. Bundan sonra polis Wames'e birçok kez telefonla ulaşmaya çalıştı ama hiçbiri işe yaramadı. Adam hiçbir iz bırakmadan yeryüzünden kaybolmuştu. Ancak müfettişler pes etmeyecekti. Adamı bulmak tam bir yıl sürdü. Polisin inancını kaybetmeye başladığı anda, kesinlikle inanılmaz bir olay oldu, adamın kendisi polisleri aradı. 2 saat süren konuşma sırasında arabasındaydı ve müfettişlerle konuştu. James onlara Mari'nin intihar ettiğini ve bunu kendisinden çok uzakta yaptığını söyledi. Polisin Mari'nin ölümüyle kendi eylemleri arasında bağlantı kurmasından korktuğu için kaçtığını söyleyerek kendini kurban gibi göstermeye çalıştı. Mari'nin canını almadığını ve cesedinin nerede olduğunu bilmediğini defalarca tekrarladı. Bu konuşma, Mari'yi bulmak, ona ne olduğunu tespit etmek ve nihayetinde suçun failini bulmak için polise hiçbir yararlı bilgi vermedi. Bu davaya dahil olan herkes bu davanın çözüleceğine inanmayı çoktan bıraktı. O dönemde suç işlemenin şimdikinden çok daha kolay olduğunu belirtmek gerekir. Kameralar bu kadar yaygın değildi ve dijital ayak izleri neredeyse anında kaybolabiliyordu. DNA ve diğer biyolojik izleri tespit etmeye yönelik teknoloji yeni yeni gelişmeye başlamıştı ve dijital adli tıp hızla gelişiyordu ve halen gelişmeye devam ediyor. Bu davanın çözülmesine yardımcı olan da buydu. Mari'nin kaybolmasından 3 yıl sonra, bir telefon ya da bilgisayardan veri kurtarabilen bir program ortaya çıktı.
Bu program araştırmacılar tarafından bulmacanın eksik parçalarını ortaya çıkarmak için kullanıldı. Detaylı olarak Mary ve James arasındaki yazışmaları geri yüklemek mümkün oldu. Buradan, adamın doğru vaizden çok uzak olduğu anlaşılıyordu. Çift sık sık samimi görüntüler paylaşmış ve hatta bazıları kilisede filme alınmıştı. Mary'nin Wames'e gönderdiği son mesajın içeriği de gün ışığına çıktı. Kadın, şehirden ayrılmak ve çocuğunu orada bırakmamak istediğini yazmıştı. Flanders'ın söylediklerinin tam tersiydi. Peki o sırada adam ne düşünüyordu? Wames'in vaaz videolarından birinde şöyle diyordu: "Biri benim hakkımda dedikodu yaymaya ya da bana zarar verecek şeyler yapmaya başladığında, o kişinin yapmasını istediğim tek şey var olmayı bırakmaktır." James bu sözleri Marie ile ilgili olarak basitçe özetlemiş olabilirdi. Yine de, büyük resim bir tutuklama emri çıkarmak ve Wames'i ikinci derece cinayette suçlamak için yeterliydi. Ancak savcılar, özellikle de ceset asla bulunamazsa, jüriyi adamın suçluluğuna ikna edip edemeyeceklerinden korkuyorlardı. İçinde bulunduğu durumun farkına varan James ve avukatı bir anlaşma yapmaya karar verdi. Eğer onlara kadının cesedinin nerede olduğunu söylerse, adam öldürme suçundan yargılanacak ve bu da cezasını büyük ölçüde azaltacaktı. Mary'nin ailesi de bunu kabul etti, çünkü neredeyse 5 yıl sonra sadece ne olduğunu öğrenmek ve huzura kavuşmak istiyorlardı. Wames'in sözlerine bakılırsa o sırada Mary depresif bir dönemden geçiyordu ve bu yüzden sık sık kavga ediyorlardı. Böyle bir tartışmada kadın onu itmiş ve James kendini savunmaya çalışarak ona sarılmak ve yumruklarını savurmasını engellemek için uzanmıştı. Sonuç olarak, ikisi de düşmüş ve Maria ölümüne yol açan keskin bir nesnenin üzerine düşmüştü. Araştırmacılar sonunda kayıp kadının cesedini bulduklarında gerçekten şok oldular. Ceset evinin arka bahçesine gömülmüştü ve o noktayı bir bayrakla işaretlenmişti. Birkaç saat süren kazının ardından araştırmacılar Mary'nin battaniyeye sarılı cesedini yaklaşık 1,5 metre derinlikte buldular. Tabi bu polis için gerçek bir hayal kırıklığıydı, çünkü suçtan sadece 6 ay sonra cesedi orada aramışlardı. Ama ne yazık ki o kadar derine inmemişlerdi. Cesedi o zaman bulmayı başarmış olsalardı, Mary'nin ölüm nedenini belirleyebilirler ve dava çok farklı bir yöne gidebilirdi. Ancak 5 yıl sonra artık uzman incelemesi yapmak mümkün değildi. Artık cezaya geçme zamanı gelmişti. James Flanders kasıtsız adam öldürme suçundan 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve 11 yıl sonra şartlı tahliye edildi.
Sanığın eşi Tanya'ya gelince, iddiaya göre Wames'in ne yaptığından haberi yoktu ve bir görgü tanığı Mari'nin ölümüyle çok sarsıldığını söyledi. Ancak bu görgü tanığı Flanders'ın avukatıydı. Mary 5 yıl sonra nihayet huzur bulabildi ve ebedi istirahatgahını bulabildi. Kim bilir, belki de cenaze töreninde kız kardeşi Esther'in onun için şarkı söylediğini görmüştü. Bu hikayedeki son cevapsız soru ise küçük Grace'e ne olduydu? Kız şu anda 11 yaşında ve üvey annesi Tanya ile birlikte Arizona'da yaşıyor. James hapisten çıktığında Grace ve James arasındaki ilişkinin ne olacağı sorusu ortaya çıkıyordu. Serbest bırakılmasının ardından Wames'in ailelerinin bir parçası olması ve Grace'in ona "baba" diye hitap etmesi mümkündü. Ancak bu, her iki tarafın da birbirini kabul etmeye istekli ve hazır olması da dahil olmak üzere birçok faktöre bağlı olacaktır. Ayrıca, Mari'nin akrabalarının ve Grace'in ailesinin de bu konuda kendi görüşleri olacaktır ve onların görüşleri de kararda önemli bir rol oynayabilir. Elbette bu karmaşık bir durumdur ve duygusal yönler dikkate alınmalıdır. Herkesin kendi duyguları ve kararları üzerinde hak sahibi olduğunu unutmamak önemlidir. Nihayetinde bu, ilgili tüm tarafların vermesi gereken bir karar olacaktır ve Grace'in refahı ve mutluluğuna dayanmalıdır. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.